Kardeş, şimdi Gani Efe diye boktan biri. Kumar, haraç, avanta her iş onda. Mapushaneyi secde ettirmiş kendine. Önde ettirmek istedim. Ben de helal kapısında kıstırdım dürzüyü.
Bir cigaranı alayım mı Mustafa ağam? Çok oldu isteyeli.
Bekleyeceksin. Bir cigara dediğin o kadar kolay mı? Bir çoban icabında kepeneğini verir bir cigaraya kardeş. Mahkumsun. Bunu hiç bulamadığın gün de olur. Kendini hazırla bakalım.
Cigara vermedin ağam. Bari biraz ekmek ver. Sabah beri açım.
Nerede ekmek? Cihan Harbi dünyayı kasıp kavurmakta. Siz hepiniz burada uyuşmuş yatıyorsunuz. Hükümet size bakmaya mecbur mu be?
Haksız mı lan?
Hey ya! Haksız mıyım? Devlet baba günde bir tayın veriyor mahkum başına. Anlıyor musun hayvan? Bir tasla çorba! Ya da mercimek! Veyahut nohut neyse! Günde bir öğün. Zaman kötü. İdareliğe hayvan! Benim de hazinem yok ki. Ben de sizler gibi eli kolu bağlı bir mahkum adamım be. Öyle değil mi lan cıbıl?
Öyledir ağam. Öyledir ulan.
Ah ah! Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah!
Ben Ramazan'ı çok özledim ana. Onu çok göresim geldi. Bir haber olsun alamadım ondan.
Özlemişmiş, bıktım artık bu Ramazan lafından, yeter olsun! Ne beklersin elin katilinden? Aklın başına gelmedi mi hala? Seni aklı başında doğru dürüst biriyle evlendirelim dedik, anla.